Selamlar arkadaşlar. YouTube video serimiz son hızıyla devam ediyor. En çok sevilen videolarımız implantla ilgili olan videolar. O yüzden size bugün Murat Han'la beraber yeni bir implant videosu çekmeye karar verdik. Bugünün konusu implant başarısızlıkları. İmplantın başarısız olma ihtimali nedir? Hastada ne gibi tahribatlar yaratır? Hepsini konuşacağız. Hadi gelin.
Hocam videoya başlamadan önce neyi unuttuk biz?
Videoya başlamadan önce hiçbir şey unutmadık. İstediğim yerde abone hatırlatırım. <laughs> Arkadaşlar lütfen videolarımıza abone olun, beğeni atın, yorum yapın. Murathan ben olmazsam Murathan cevaplıyor. Murathan olmazsa ben cevaplıyorum. Tüm yorumlarınızı bizi desteklemeniz çok önemli. Gün be gün yükseliyor abone sayımız. 1300'lere geldik. Umarım önce 10.000 sonra 100.000 aboneye ulaşacağız.
Hocam özellikle yorum yapmaları önemli çünkü bugünkü videonun konusunu da yorumlardan belirledik aslında. Bizim normal akışın içerisinde olan bir konu değil, daha başka bir konu çekmeyi planlıyorduk ama yorumlardan yola çıktık. Onun için bir şey hakkında gerçekten merak ettikleri bir şey varsa onu yorum yazmaları önemli, abone olmaları çok önemli. Çünkü yoğun emek veriyoruz buraya deyip ilk soruyu soruyorum hocam. İmplantın başarısızlığı ne demektir? Tam kastımız nedir hocam?
Şimdi implant başarısızlığı, implantın kemikle beraber bütünleşmesinde olan sorunlardır. Ya hiç bütünleşemez ya da zamanla bu bağlantı kaybolur. Biz bunu ikiye ayırıyoruz başarısızlıkları. Biri erken başarısızlıklar, bir diğeri ise geç başarısızlıklar. Erken başarısızlık daha implant yapıldıktan 1-4 ay arası da ortaya çıkan başarısızlıklardır. İmplantla kemik bağlantısı hiç oluşmaz. Biz implantın üstünü yüklemeye başladığımız zamansa biz direkt implantı oradan elimize geri alırız. Ya da geç başarısızlıklar, implant yapılır, üstünden aylar geçer, yıllar geçer ama bundan enfeksiyon oluşmuş olur orada. Orada bir kemik erimesi başlamış olur. Orada bir cerahat yani iltihaplanma oluşmuş olur. Ve bu sebeplerden de implantı geç bir şekilde kaybetmemize sebebiyet verebilir. Belirtileri nelerdir? Belirtilerde implant sallanması görülür. Belirtilerde ağrı, şişlik görülebilir. Belirtilerde yine iltihap akışı, cerahat akışı, diş etinden böyle yukarı doğru çıkan bir şey görünebilir. Ve son olarak filmde, panoramik röntgende bir geniş bir kemik kaybıyla beraber bu implantın başarısız olduğunu ilerleyen dönemlerde fark edebiliriz.
Hocam peki bir implant başarısız olma ihtimali yüzde olarak kaçtır?
Şimdi bunu bilimsel verilere dayandırmak, şimdi birçok markanın farklı bilimsel verileri var bununla ilgili. O yüzden tam olarak bir şey söylemem doğru değil. Yaklaşık olarak implant başarısızlık oranı %2 ila 6 arasındadır.
Yani bu şu demek oluyor. 100 implanttan ikisi ya da 6'sı totalde başarılı.
Da fail görülme, başarısızlık oluşma riski vardır tabii.
O zaman bir cerrahın oranı da buralarda olması gerekir.
Buralardadır zaten. Çok iyi bir cerrahın bile %2 başarısız oranı vardır.
Hocam zaten işin cerrahi kısmında son soru olarak sakladım. O bir cepte dursun. Yani fail olmasını hasta tarafından nedenini konuşalım istiyorum. Sorum da tam olarak şudur. Vücut implantı neden reddeder?
Şimdi aslında implantlar vücudun reddettiği bir şey değildir. Çünkü implantlar titanyumdur, biyo uyumludur. Biyo uyumlu ne demek? Zaten vücudun dostu olan bir materyal. O yüzden bu doğru uygulandığında ve doğru şartlar da sağlanırsa Vücudun reddetme gibi bir durumu beklemiyoruz. Ancak şu nedenlerle implantımız hiç tutmayabilir. 1. Kemik yetersizliği. Eğer kemik yetersizliği varsa çene kemiğinde ve buna implant uygulanmışsa o yetersizlikle dolayı implant vücuda adapte olamaz, kaynayamaz. Yeterli kemik oluşmadığı için implantın etrafını o kemik saramaz. Daha iyileşme döneminde enfeksiyon oluşması. Bu beklenebilen bir şey. Bunun önlemleri alınabilir. Düzenli doktor kontrolüne gelirse her 3 hafta bir implant sürecince, eğer böyle bir ufak bir sivilce gibi genelde olur bu. İmplantın üstünde tam böyle implantın koyulmanın kapağının üstünde bir sivilce gibi bir şey fark edilmişse hemen oraya bir iyileşme başlığını doktor yerleştirirse bu enfeksiyonun bir nebze de olsa önüne geçirilebilir. 3. Yoğun sigara kullanımı. Yoğun sigara kullanımı oradaki iyileşmeyi bozacağından dolayı yine implantımızın kemikle kaynamasını engelleyebilir. Diyabet gibi hastalıklar da sayabiliriz bunlara ek. Diyabet gibi iyileşmeyi bozan hastalıklarımız var ama her şeker hastası da implant tutmayacak diye bir şey yok. Eğer kontrol altında bir şeker varsa, hastamız ilaçlarını düzenli kullanıyorsa, diyetini düzenli yapıyorsa hiçbir şekilde implantımız için bir risk oluşturmaz. Ve son olarak da şunu söyleyebilirim. Bu biraz da yine malpraktise giriyor. Erken yüklemeler. Erken yüklemelerde yapılan hatalar. Yani biz normalde implant için her zaman 3 ay kadar beklememizi öneririz. Bazı implantlar için 2 ay kadar da yeterli olabilir. Ancak biz daha 20. günden, 10. günden yüklüyorsak dişi ve yüklediğimiz materyal de geçici PMMA türevi hafif materyaller değilse bu da implantımızın kaybına sebebiyet verebilir. Yani ağır bir materyalle yüklendiği takdirde daha implant tutmadan, kemiğe tam kaynamadan, implantın yivlerini kemik tam sarmadan o kuvveti alması engellenmelidir.
Hocam peki implantın tutmamasının nedenleri arasında implantın kalitesizliğini de ekleyebilir miyiz oraya?
Tabi ekleyebiliriz. Ben yerli yabancı ithal implant farkını anlattığım bir videom var. Onu koyalım buraya. Orada bütün implantların aslında birbirinden nasıl ufak ufak farkları olduğunu anlattım. Demek değildir ki yerli implant tutmayacak, yabancı implant kesin tutacak. Hepsinde bir %2-6 gibi bir oran var. Ama bazı firmaların Ar-Ge çalışmaları çok yüksek olduğu için bu fail oranlarının da önüne geçebiliyor oluyor.
O zaman hocam sondan bir önceki soruya geçiyorum. Cerrah çok önemli midir hocam?
Cerrah açıkçası önemli. Çünkü oradaki yapılan işlemde birkaç ana dikkat etmesi gereken yer var ve bunlara dikkat edilmediği müddetçe işimizi açıkçası şansa 50-50 şansa bırakmış oluyoruz. Bu kumarı da oynamaya gerek yok. O yüzden iyi cerrahlar tercih etmeniz çok önemli. Orada cerrahın dikkat edeceği, hastaların da bunu bilmesini istediğim şeylerden bir tanesi primer stabilite. Primer stabilite nedir? İmplantı biz daha ilk gün yerleştirirken bile belli bir tork değerinde yerleştirmemiz gerekiyor. En az 20-25 tork gibi bir torkta yerleştirirsek implantı Kemiğe, o implantın tutma ihtimali artıyor. İkinci diyeceğim şey yeterli soğutma yapması gerekiyor. Yani implant yapılırken kemiğe uygulanan bir delme işlemi var. O delme işlemiyle beraber o kemiğin de bir yandan serum fizyolojikle soğuması gerekiyor. Ve implantı aynı şekilde yerleştirirken de çok primer stabiliteye dikkat edelim ama yüzler, 120'ler primer stabilite alırsak o da kemiğin üzerinde bir zaten ekstra bir yük oluşturacak, ısı oluşturacak ve bu da kemiğin kanlanmasını engelleyecek. O yüzden yeterli soğutmaya da dikkat etmesi lazım. Bir diğeri ise sinüs ve sinir gibi anatomik yapılarla uygun yerleştirilmesi gerekiyor implantın. Eğer bunlarla çok çakışırsa ve uygun yerleştirilmemişse o implantın tutmama ihtimali artar. Ve tabii cerrahın ve klinikteki asistanların en önemli dikkat edeceği şeylerden bir tanesi ise enfeksiyon ve sterilizasyon. Sterilizasyonun oldukça iyi sağlanması gerekiyor. Küçük bir işlem, küçük minör bir cerrahi bir işlem bile olsa bir ameliyathane ortamı gibi yapılması çok önemli. Herhangi bir bakteri kontaminasyonu bizim buradaki enfeksiyon kontrolümüzü azaltacaktır. O yüzden bu da oldukça önemli şeylerden bir tanesi. Ve son olarak da implantın yerleştirme açısını söyleyebilirim size. Yani çok açılı yerleştirilmediği müddetçe, çok anormal bir şekilde yapılmadığı müddetçe o implantın başarısız olma ihtimali yine düşüktür.
Süper hocam. O zaman son soruma geçiyorum hocam. Ama erken dönemde ama uzun dönemde implantım bir şekilde başarısız oldu. Ağlamalı mıyım, korkmalı mıyım, kıyametim koptu demeli miyim? <laughs> Yoksa ne yapmalıyım yani?
Hayır, kesinlikle gerçekten böyle duygusal olarak üzülmeye gerek yok. Bu az bir ihtimal de olsa görülebilen bir ihtimal. Dünyanın sonu değil kesinlikle. Genel olarak da 2 ay bekleyip oradaki düşmüş implantın yerine gerekirse kemik tozları da desteklendikten sonra tekrardan implant yapılması mümkün. Ha, biraz zamanımızdan kaybetmiş olacağız ama sonuçta yine de oraya implant yapılabilecek. Benim de başıma gelmişliği var. Bekliyoruz. Bekledikten sonra oranın iyileşmesini sağlayıp tekrardan implant uyguluyoruz hastalarımıza.
Hocam implantın başarısız olduğunu uzun dönem için konuşuyorum. Nasıl anlayacağım? İşte dişim çürüdüğünde ağrı oluyor anlıyorum da.
Tabii bunda da ağrı olma ihtimali var. Sallanma ihtimali var. Dediğim gibi başta söylediğim gibi cerrahat pü akışı, yani iltihap akışı olma ihtimali var. Ama asıl anlamanızı sağlayan şey 6 ayda bir rutin diş hekimi kontrolleriniz, senede bir en geç panoramik röntgen çekilmesi. Bu panoramik röntgende her şey belli oluyor. Doktorunuz da bilgili bir doktorsa bununla ilgili size tavsiyeler verip onun önüne geçmesini sağlayabilir.
Peki hocam aklıma şu geldi. Son da bu olsun artık. Şimdi kontrol dediniz ya, kontrole geldiğimizde bunu fail olmaya doğru gittiğini görürsek müdahaleyi kurtarabilir miyiz?
Nereden bu müdahaleye girdiğine bağlı. Eğer %21 kemik erimesi varsa bu kurtulabilir. Ama %70'lerde bir kemik erimesi varsa artık o kurtulamayacak noktaya gelmiştir. O implantın oradan alınması gerekir.
Pekala hocam. O zaman videoyu kapatırken ne diyoruz?
Videoyu kapatırken arkadaşlar lütfen videomuza beğeni atın, abone olun videolarımıza, YouTube kanalımıza, bildirimleri açın mutlaka ve dilediğiniz yorum yapabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışıyoruz. Şimdilik hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.